Antalya, Kumluca, Adrasan'da bulunuyorum. Doğayla iç içe yaşamak için, tabiatla iç içe yaşamak için, Ağustos böceklerinin sesini duymak için, yeşilin bütün renklerini görmek, izlemek, yaşamak, rahat nefes alabilmek için burada kamp, çadır kurabilmek için rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir yer. Şimdi size koyu paylaşmak istiyorum. Muhteşem bir yer. Ruhunuzu dinlendirmek için gelebilirsiniz. Plajlarda şezlonglar ücretsiz bu arada. Burası Adrasan koyu. Gemi turları var. Çok fazla. Bütün koyları geziyorlar. Ben katılamadım ama çok da katılmak isterdim doğrusu.